Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sweet Bonanza'dayız. 9000 liralık yatırımımızı yapıp geldik. Şöyle hemen 4000 liralık satın alım yapıp oyunumuza başlayalım. Yüksekten girdim çünkü güzel bir kar almak istiyorum arkadaşlar bugün. Ufak ufak hiç parayı öldürmeye gerek yok. İnşallah şansımız tutar. Güzel bir ödeme alırız. At iki pembe. Hep böyle bir oyunun başında zaten güzel patlatıyor. Bir de çarpan verse 10 numara 5 yıldız olacak ama yapmıyor. At buraya.
Nice.
Allah cezanı versin senin ya. Şuna bak. At şöyle bir 50x 100x. Allah kahretmesin seni ya. Allah bonanza dedik, candır dedik ama sağ olsun güzel yeri. Allah bir satın alım daha yapalım. Vermezse zaten mecburen beti düşüreceğiz. Hadi bakalım. Moral bozmak yok. İlk elin günü almazmış abi. Yolla gelsin. Bir pembe lan. Şimdi şöyle kenara çekelim. Hadi bu kez olacak.
Nice.
Nice. Eyvallah, güzel. İçeceğimizi de açalım. Şey gibi oldu bak, içecek reklamı gibi oldu biraz. <laughs> Üstüme döküldü ya. Var mı böyle bir şey? Vallahi bir demedin, iki demedin, üç demedin. İnşallah yemezsin. Yani zorlayabildiğimiz kadar zorluyoruz. Bugün bir ibnelik var sanki bu oyunda ya. Ufaktan bir başladı, inşallah verecek. Hiç artı 5 artı 5 de vermedi bugün bak. Allah aşkına devam et lütfen ya. Devam. İndir abi muzu. Süpersin. Üzümler, erik. Üzümü de ver. Yes, budur. Devam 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 devam. Elmalar. Abi şuraya elma atsa, mavi atsa var ya, tadından yenmeyecek. Tertemiz 17.000. Hayırlı uğurlu olsun.
At elmayı. Çarpan. Süpersin çarpan. Güzel. Sonunda ya. Abi o kadar stres oldum ki böyle tamam dedim yiyecek. Tam ümitsizliğe kapıldığımız anda yani kârı bulduk. Şöyle yapalım. Betimizi hemen düşürelim. Ve bir bir sakin sakin ilerleyelim. Hadi bakalım. Güzel bir ödeme daha ver. Ardıma bakarsam adam değilim. Bak yine vermedi. Artı 5 güzel. Yine vermedi pembeleri diyecektim. Oh la la. Bonanza'dan beklenmedik hareketler. Bol bol yolluyor vallahi artı 5'i. İnşallah şöyle güzel bir ödeme de verir. Yapma lan. Gitti 50x'i boşalttı. Siz de arkadaşlar kar varsa çok da böyle kendinizi kaptırmayın. Biraz daha böyle sakin sakin ilerleyin ki sonuçları üzücü olmasın. Biliyorsunuz slotlar böyle biraz daha uzun vadede kar verebilen oyunlar. Size tavsiyelerim bunlar olabilir. Elmalar. Elmalar altıda, pembeler altıda. Kalbe bak. Süpersin. Çarpanımız güzel. Sıkıntı yok abi. Yani çok bir şey beklemiyordum ama yine de aşağı yukarı beti çıkardık burada. Geçen için gerçekten güzel bir ödeme verdi. Şöyle 1000 lira daha alalım. Biraz tadını çıkaralım oyunun. Yani kârda olunca biraz daha böyle gönül rahatlığıyla oynuyoruz. Böyle yedikçe insan bir stres olmuyor değil yani. Yap sürpriz. Bir müdahale edelim. Üzgün. At çarpanı da. İndir. Bir çek. Allah kahretmesin seni ya bak. Artı o zaman. Güzel.
Yolla bebeğim. Bu arada arkadaşlar Betmatik'teyim bugün. Soranlar için de linki yoruma bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdiden oynayan arkadaşların şansı bol olsun. Deneme bonusu da mevcut. Bir sorun sıkıntı yaşarsanız arkadaşlar yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. At karpuz mavi. Oha 13 karpuz bak. Çarpan yok. Manyak herif. Son olsun abi. 1800'de alalım. 2700 bırakacağım. En azından 11.000 karımız var şu an için. Tertemiz mis gibi abi, yeter. Artı 5'le başladık. Hadi hayırlısı. Çok boş geçiyor ya artıyı da verince. Ay kusura bakmayın. Bitmedi abi. Böyle yaz gelse de kış gelse de en ufak bir tozda böyle ne bileyim. Her şeye hapşırıyoruz. Oha. Bak buranın ileri ver, kapatma. Dedik ya. Yani küsuratı çıkarabilirsek eğer öder. Buza bak ya, teke kaldı. Evet, ben ödeyeceğimi ödedim. Daha fazla zorlama. Kalk git buralardan diyor. O zaman yeter diyelim bence. Evet arkadaşlar, benim oyunum burada biter. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda, etkinliklerde, çekilişlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.